Şimdi arkadaşlar elimde şöyle bir tane stencil'ım var. Bu büyük boy stencil'lardan. Ben bunu daha önce kullanmıştım. Başka bir projede kullanmıştım. Biraz boyadan dolayı ağırlaştı bu stencil'ım. Biraz tabii duvarda zorlandım bunu yaparken. Ama malum şu günlerde sokağa çıkma yasağının olduğu için bir de bu duvara ani bir kararla bir stencil yapalım dedik. Elimizde ne varsa onu kullanalım istedim. Şimdi nasıl yaptığımı size göstereceğim. Ben bunu biraz tek tek, tek tek bir şekilde yaptım. Bütün olarak değil de tek tek yaptım. Çünkü dediğim gibi stencil'ımda biraz deformeler oluştu. Şimdi e, ben ilk etapta stencil spreyimi şöyle bir kadensenmiş bu spreyi sıkıyorum. Stencil spreyi duvara yapışsın kaymasın diye. Şu şekilde. Daha sonra bunu şöyle birazcık şeyini alıyorum, spreyin fazlasını havalandırıyorum. Şimdi ben şu kısımda kaldım. Şuraya şu şekilde oturtuyorum. Böyle bırakacağım. Ben bunu bu şekilde bırakacağım. Bakın şurada üstüne gelmedi. Çünkü ben bunu ayrı ayrı yaptığım için tam birleşmedi. Yani ben bunu şimdi şu kısmını yapacağım. Bir de şu kısmı yapıp bırakacağım. Tekrar yanına geçeceğim. Nasıl yaptığımı göstereyim. Ben şu kısmı rulomla yapmak istiyorum. İlk önce rulomu alıyorum elime. Renklerimiz vizon rengi ve gri rengi. Şimdi kullandığım rulo dekor rulo, kadife dekor rulo. Şimdi boyanın fazlalığını mutlaka şöyle bir kapta, mutlaka ama mutlaka şöyle bir kapta atıyorum. Çünkü, çünkü boyanın fazlası kalırsa eğer biz de bunu bu şekilde buraya vurursak boya altına geçecektir mutlaka. Şimdi şöyle bir kapta ben alıyorum fazlasını, şöyle bırakıyorum. Şimdi şu kısmı, şu kısmı yapacağım. Şöyle göstereyim size. Hafif bastırmadan hafif bir şekilde şu kısmı yapıp altına geçeceğim. Bütün komple stencil'ı yapmayacağım. Dediğim gibi oturmadı tam. Parça parça yaptığım için biraz zorlandım diyebilirim. Çünkü biraz da zor bir e, stencil kalıbı bu. Karışık biraz. Kullandığım renkler vizon rengi, dediğim gibi gri rengi. İki renkle yapmayı tercih ettik. Bu burası bir anda çıktı. Yani bir hesaplanan bir proje değildi. O yüzden elimde şu anda ne varsa ben onlarla bir proje yapmak üzereyim. Şimdi burayı da böyle yaptım. Şurayı da aynı şekilde yapacağım.
Rulomla. Rulomda çünkü hala boya var şu anda. Boyayı yavaş bastırdığım için, bir de boyayı az aldığım için bakın altına geçmeyecek. Siz de biraz sonra göreceksiniz. Ben şuraya da elimdeki rulomdan vurmak istiyorum. Şöyle. Evet. Şu kısma da vuralım. Şimdi neden bu şekilde olduğunu size göstereceğim stencil'ı kaldırdıktan sonra. Şimdi şuraya da yine bizon rengi kullanmak istiyorum. Bir de buraya. Bakın rulomda çok az boya var. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çok boya alırsanız şayet stencil'ın altına geçecek ve çok çirkin bir görüntü olacak. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Rulomuza boyayı az alıyoruz. Şimdi benim şurada bir hmm, şöyle bir pomponum var. Gri yapacağım rengi de ayrı yapacağım için ikisini bir kapta yapamadım. Ayrı bir kap yaptım kendime. Bunu da ufak yerlere çünkü yapıyorum. Griyi daha az kullandığım için. Şimdi onu da şu yaprakları da bu pıt pıtlayarak şu şekilde pıt pıtlayarak çok bastırmıyorum dediğim gibi ve süngerime boyamı azaldım. Şu şekilde. Şöyle buraları yapmayacağım. Birleşim yerleri, şuraları da yapmayacağım. Birleşim yerleri olduğu için sadece orta kısmı yapıyorum şu anda ben. Şöyle. Bu elimdeki kalıp gerçekten birazcık karışık, biraz da zor bir kalıp. Çünkü bütün yapraklar bir arada. Biraz zor bir kalıp ama dediğim gibi gayet de güzel oluyor. Ben bu kalıbı başka bir projede, projemde de kullanmıştım. Bir banyo projemde. Şimdi de duvara yapmak istedim. Duvarda da çok beğeniyorum ben bu kalıbı. Gayet de bir bütün olunca çok güzel olacak. Sizinle bütün detaylarını paylaşacağım. Püf noktası, süngere ya da ruloya ya da fırçaya boyanızı mutlaka ve mutlaka üstüne basa basa söylüyorum az alın. Boyanızın fazlalığını bir yerde bırakın. Şimdi kaldırıyorum. Şu kenarları yapmıyorum. Sadece ortasını yaptım. Ve şimdi hafifçe şöyle yavaşça kaldırıyorum. Bu şekilde.
Şimdi bu şekilde oldu ortası. Tabii ki ben bunun yanına geçtiğim zaman, şu tarafa geldiğim zaman ben bunu yani stencil'ımla birleştireceğim. Bir bütün olacak. Aynı şurada gördüğünüz bütün gibi burada da bir bütün olacak. Şimdi ben yanına geçeceğim. Buraya yapacağım. Daha sonra da şurayı yapacağım. Biraz sonra tekrar neler yapıyoruz sizinle paylaşacağım. Şimdi aynısını, e, şu, şu bölüme yapacağım. Şuraya yapacağım. Yine dekor rulomu aldım. Kadife dekor rulomu. Biraz, çok az, e, boya yükledim üzerine. Bastırmadan hafif bir şekilde yapıyorum. Bastırmıyorum kesinlikle. Hafif bir şekilde şöyle şu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, benim şu anda stencil, stencil'ım, e, bayağı bir kalınlaştı. E, bu ikinci kullanışım. Bir duvar daha yapmıştım ben bununla. O yüzden biraz zorlandım. Zor yapıyorum yani. Rulom içine zor giriyor ama bir şekilde bitireceğim ben bunu, bu duvarı. Az kaldı zaten. Şuraları da şöyle bastırmıyorum. Zaten anlıyorum rulodaki boyanın, e, gelişini. O yüzden çok bastırmıyorum. Alttan çıkmasını istemiyorum. Yani stencil'ın altına girmesini kesinlikle istemiyorum. Şimdi şöyle boyamdaki yüklediğim ruloyu bitiriyorum. Şöyle şuraları da yapıyorum. Şuraya da şöyle. Bazı, e, bazı yaprakları açık, bazı yaprakları koyu yapıyorum. O da rulomun hani bastırıp ya da, e, hafif sürmemle alakalı oluyor. Çok güzel bir gölgeli bir görüntü veriyor. Şöyle. Evet, şu şekilde. Ben şimdi şunu da kahverengi yapacağım. Bunu da ben kahverengi yapacağım. Bunu da kahverengi yapacağım. Şu yan tarafını, şurayı da gri yapacağım. Şöyle. Evet. Şimdi kahverengiyle işim bitti. Pomponumu alıyorum. Pomponuma Boya yüklüyorum. Dediğim gibi az bir şekilde şuradan şöyle pıt pıtlayarak şu alanı yapıyorum. Şu yaprağı da gri yapıyorum. Şimdi burası bittikten sonra komple yanlarını yapacağım. O yüzden e, stencil'ımı keseceğim. Zaten stencil'ım da görevini tamamlıyor. Başka bir işim yok artık bu stencil'la. Zaten istesem de artık kullanamam. Çünkü boya, üzerindeki boya donmuş bir şekilde. İlk başta eğer güzel bir şekilde yıkasaydım, e, kimyasalla tertemiz bir temizleseydim, e, bu bu şekilde olmazdı ama benim işlerim her zaman yoğun ve hızlı olduğu için yıkamadım ve boya donmuş üzerinde. O yüzden stencil'ı bir daha kullanmayacağım, atacağım. Şimdi kenarını keseceğim, yanlarını yapacağım. Evet. Şimdi açıyorum yavaşça. Evet. Şimdi bir diğer tarafa geçeceğim. O da şöyle şu tarafa, şu tarafı yapacağım. Daha sonra bir sıra altta kalıyor. Orayı yapacağım. Şu anda görüntü bu şekilde. Daha ön henüz yanlarını yapmadım. Yanlarını yaparken stencil'ımı kesmem gerekecek. O yüzden yanları en sona bırakıyorum. En son stencil'ımı yanlardan keseceğim. Şu bütünlemeyi, şu taraftaki ve bu taraftaki bütünlemeyi o şekilde yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Yakından göstermek istiyorum. İki renkten oluşuyor. Bizon ve gri renk. Gri rengi şöyle yakından gö- görü- görüyorsunuz galiba. Bakın şöyle, evet, bu şekilde görünüyor. Evet, gri renkte ve bizon renginde yaptım.
Şu üzerini dediğim gibi bütünleme olarak en son yapacağım. En son stencil'ımı kesmek zorundayım. O şekilde yapacağım çünkü stencil yan tarafa sığmadı kenarlara. Şu aşağıdaki sırayı da bitirdikten sonra yanlara geçeceğim. Görüntü bu şekilde. Evet, biraz beni zorlasa da stencil'ım eski yıpranmış olduğundan gayet güzel oldu. Ben biraz parça parça yaptım anlattığım gibi. Ama bu şekilde bile çok iyi oldu bence. Renklerin bazılarına bastırdım, bastırdım pomponumu ya da rulomu. Bazılarına da hafif bıraktım. Gölgelik verdim. Açıklı koyulu olarak oldu. Şöyle yandan da göstereyim. Şöyle uzaktan da güzel, yakından da gayet güzel oldu.
Paul Jacques O Tam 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 Paul Jacques O Tam.